Sevgili gençler merhaba. Geometri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kısa bir hatırlatma yapacağız. Sonra soru çözümlerini yapmaya çalışacağız. Şimdi dörtgenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece olması gerekiyor. Yani illaki bunlar dik açı olmasına gerek yok. Gen-, e, geniş açı da olabilir, dar açı da olabilir. Burada A artı B artı C artı D üç yüz altmış olması lazım. Buradaki en genel formülümüz şu arkadaşlar. Bir, bir çokgende iç açılarının ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen olacaktır. Yani üçgen üçten iki çıktı bir, bir çarpı yüz seksen yüz seksen. Dörtgen dörtten iki çıktı iki, iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış. Beşgen beşten iki çıktı üç, üç kere yüz seksen beş yüz kırk gibi. Bir çokgende, yani n kenarlı bir çokgende üçgenin iç, tabi burada n büyük eşit üç olması gerektiğini söylememiz lazım. Çünkü çokgen olduğunu bahsediyoruz. N, n büyük eşit üç olmak koşuluyla n eksi iki çarpı yüz seksen olacaktır. İç açıların ölçüleri toplamı. Evet, bunu şimdi bunu kullanmaya çalışacağız. Zaten çokgenlerde bahsedeceğiz tabi ayrıntılı olarak ama çokgenlerde dış açıların ölçüleri toplamı her zaman üç yüz altmış. Kaçgen olursa olsun, yani kaç kenarlı olursa olsun dış açıların ölçüleri toplamı her zaman üç yüz altmış, iç açıların ise değişiyor kenar sayısına göre. Evet, şimdi burada A B C ve D B F birer ikizkenar üçgen. A C A B'ye eşitmiş. A C A B'ye eşitse o zaman B ve C A B C üçgeninde B ve C açıları taban açılarda, taban açılarının ölçüleri toplamı x'tir. Evet. Onun haricinde e, D, D F D B'ye eşitmiş. D F D B'ye eşitmiş. O zaman D F, D F B üçgeninde F B, F ve B açıları taban açılardır. Yani birbirine eşittir. Burası x ise burası da x'tir. Evet. Şimdi biraz önce bu dörtgeni vermemizin sebe-, sebebi şu. Burada yani x'i başka hesaplayabilmemizin bir şansı aslında var. Yani ama dörtgen olarak var işte. Yani başka şansımız yok. Mesela burada ben ancak şunu burasını otuz derim. otuz da bunun toplamı buraya veriyor derim ama onun haricinde bir şey bulamam. Fakat burada şimdi ee, şöyle dörtgen olarak düşündüğümüzde bunu dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış yapması gerekiyor. Yani x artı x artı x artı burada yüz elli eşittir üç yüz altmış olmalı. Şimdi buradan üç x eşittir üç yüz altmış eksi yüz elli.
Buradan üç yüz altmıştan yüz elli çıkarsa da e, sıfır, altıdan beş çıktı bir, üçten bir çıktı iki yüz iki olur, üç, iki yüz on. üç x eşittir iki yüz on ise her tarafı üçe böldüğümüz zaman buradan x eşittir arkadaşlar. yirmi birin içinde üç, yedi defa yetmiş olacaktır. Yani x diye gösterdiğimiz açının ölçüsü yetmiş derece olur. Neyi kullandık yine? İkizkenar olmasını kullandık ama bir de dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış olmasını kullandık. Burada da şimdi yine A, B, C, D dörtgeninde iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış olması gerekiyor. Burası doksan ise burası da doksan. O zaman şu dört açının toplamı üç yüz altmış olmalı. üç x eksi yirmi artı x artı yirmi. Şimdi şöyle yapalım. Kısa bir yol, yani kısa düşünelim. doksan doksan daha yüz seksen, demek ki şu ikisinin toplamı yüz seksen olsun ki yüz seksen yüz seksen üç yüz altmış olsun. Ya uğraşmayalım yani, şurası yüz seksen olacaktır. Aa, yirmiler birbirini götürdü. Çok basit yani. üç x x daha dört x. dört x eşittir yüz seksen ise her tarafı dörde böldüğümüzde on sekizin içinde dört, dört defa dört kere dört on altı, iki çıktı. yirminin içinde dört, beş defa kırk beş. kırk beş derece olacaktır. Ya da kırk beş kırk beş doksan, kırk beş kırk beş doksan, yani yüz seksen dörde bölerse kırk beş olur. O şekilde de düşünebilirsiniz. Evet, şimdi burada öncelikle eski kurallara selam olsun. Burada bir tane M kuralı var. Onu bakacağız şimdi. Burada. Şimdi bu soruyu iki farklı şekilde de çözebiliriz. Onu çözmeye çalışacağız şimdi. Şimdi M kuralında aynı yöne bakan açıların toplamı ters yöne bakan açıya eşit olacak. elli beş kırk daha doksan beş olur şurası. Pardon, doksan olmaz. doksan beş olur. O zaman burası doksan ise burası da doksan. doksan doksan yüz seksen. Bununla bunun toplamı da yüz seksen olmalı. Burası doksan beş ise buraya seksen beş kalır. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Bu bir çözüm. Bu bir çözüm veya şöyle de yapabilirsiniz. Sildik bunu. C şıkkı, D şıkkı demiştik. Şöyle sanırsam zikzak kuralından da çıkıyor galiba. Yani bu doğru da açılarda. Yani bilmiyorum çıkıyor mu çıkmıyor mu, bakacağım şimdi. Yani şöyle bakacağız. Evet. Şimdi aynı yöne bakan açıların toplamı ters yöne bakan açıya eşit olması gerekiyordu. Doğru mu? Yani burada e, olur mu ama bakacağız bakalım.
Şimdi burada şurası doksan olur. Burası doksan olur. Aynı yöne bakan açıların toplamı ters yöne bakan açıya eşit olacak. Yani doksan artı doksan eşittir elli beş artı x artı kırk. Bu zikzak kuralından da çıkar. doksan doksan yüz seksen. yüz seksen eşittir doksan beş artı x dediğimiz x'in burada seksen beş olduğunu, beşi buraya verirsen doksan doksan olacak. seksen beş olduğunu bu şekilde de görebiliriz. Bu da başka bir yöntem. Burada mesela bunun bize kattığı şey ne? Doğruda açıları zaten anlatmıştık. E, dörtgende açıları daha anlatmamıştık. Yani bu, burada değindik tabii ki, kuralını verdik ama hani bilmediğimizi düşünün. Unuttuğumuzu düşünün. Yani bu zikzak kuralından da e, çıkabilir. Aşağıda bir bisiklet veriliyor. A B K L'ye paralelmiş. Paralel. Ve bunlar eşitmiş. Burası doksan x'e x kaçtır diyor. Şimdi tabi burada paralelse madem benim bunu kullanmam lazım. Şimdi bakın çektim. Çektim. Ve çektim. Bu çizdiğim ne? S kuralı. O zaman burası yetmiş ise burası da yetmiş. Burası yetmiş ise burası da yetmiş çünkü eşit. O zaman şimdi e, yeşille çizelim. Şimdi şurada bir dörtgen oluştu. Doğru mu? Bakın şu an yeşille tarıyorum. Hop çektim. Şimdi bu dört açının toplamı yüz seksen olması gerekiyor. yetmiş artı yetmiş artı doksan artı x eşittir yüz seksen, üç yüz altmış pardon üç yüz altmış olmalı dörtgen olduğu için. yedi yedi on dört dokuz daha dokuz dört on üç yirmi üç mü? iki yüz otuz. iki yüz otuz artı x eşittir üç yüz altmış dersek o zaman x'in e, karşı tarafa attığımızda üç yüz altmıştan iki yüz otuz çıkarsa arkadaşlar yüz otuz mu kalıyor? yüz otuz kalır. Yani doğru cevap D şıkkı olacaktır. Evet. Olayımız bu. B, D, D. Bir sonrakinde yani bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Yani üçgende temel kurallar diyeceğiz biz ama buna ya da dörtgenin iç açıları toplamı da diyebiliriz. Orada biraz daha yani size yükleyeceğim. E, tarama testi yapıyormuşuz. Tarama testi herhalde konu bitti galiba. Karama, tarama testi, konu testi ve çıkma sorular. Evet. Sonra da açıkenar bağıntılarına geçmiş olacağız. Ama tabii biz şunu geri bırakayım ben. Tarama testini yapacağız bir sonraki dersimizde. Evet arkadaşlar. Evet gençler, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.